Bugün 15'te meclis açılacak ama 1 Kasım dolayısıyla tekrar kapanacak demiştik. Aç kapı yapacak demiştik. Az önce de Sibel Erdem meclisten gelişmeleri aktarmıştı. Bu kez yine meclise dönüyoruz. Kameralarımızı meclise çeviriyoruz. Tuğba Atav var karşımızda. Konukları da olacak. Söz Tuğba'da.
Ece teşekkürler. Evet, meclis için bugün önemli bir gün. Aslında 23 Haziran'daki heyecan bugün yok. Çünkü senin de söylediğin gibi aç kapı yapacak meclis ama ikinci yasama yılı anayasa ve iç tüzük gereği bugün saat 15'te başlayacak. Biz de konuklarımızla meclis bahçesinden bugünkü oturumu değerlendireceğiz ve ilk konuğum Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Özgür Özel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
23 Haziran'daki heyecan yok dedik.
Merhaba.
Zannediyorum katılıyorsunuz.
Tabii katılıyorum. Öncelikle çok yayına hazırlanırken kötü bir haber aldık.
Ne yazık ki evet.
O kazada ümit edelim daha fazla olmasın can kaybı ama hayatını kaybedenlere başsağlığı diliyoruz. Tabii 23 Haziran'daki heyecan yok. 23 Haziran'da bir umut vardı. O hepimizin buradaki varlığını borçlu olduğu halkın söylediği söz veya milli irade bir şey söyledi. Dedi ki 13 yıldır Türkiye'yi tek başına yönetenler artık tek başına yönetmeyecek. En az iki parti bir araya geleceksiniz. Bir uzlaşı kültürüyle yöneteceksiniz. Ve halkın bu mesajı fevkalade önemliydi ve hepimizin görevi de buna saygılı olmaktı. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak buna ve her partiye oy veren seçmenin tercihine saygılı bir çizgi izledik. Ama Türkiye bir noktaya geldi şu anda. Yeniden seçime gidiyoruz. Altını çizmemiz gereken husus, Cumhuriyet tarihi, demokrasi tarihimiz boyunca bunu ilk kez yaşıyoruz. Bundan önce hep seçimler oldu. Seçimlerden sonra mutlaka hükümet kuruldu.
Evet.
Uzun oldu, kısa oldu ama kurulmuştu. Bu sefer bir hükümeti kuramayan mecliste görev yapmış olmanın üzüntüsünü hep birlikte yaşıyoruz.
Evet, ilkler var. Siz de söylediğiniz en kısa süre görev yapan dönem, yani 3,5 ay kadar, işte seçime kadar 4 ay kadar olacak. Ve bazı milletvekilleri de mesela AK Parti'den 53, CHP'den 3, MHP'den 8, HDP'den yine 3 milletvekili ilk kez girdiler ve yeni listelerde yoklar. Onların toplam mesaileri de işte 22-23 saat civarında. Peki işte bu tabloyla bir ilk daha var, onu da anlatalım hemen. Bir seçim hükümetiyle seçime gidiliyor. Bugün ne olacak? CHP'nin tavrı önemli. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın bir konuşma yapması bekleniyor. Saat 15'te başlayacak. Biliyoruz Kılıçdaroğlu bir protesto değil ama Fransa'da olmam lazım demişti. Sizin grup olarak tavrınız nasıl olacak?
Öncelikle biraz önceki rakamlarda küçük bir düzeltmeye ihtiyaç var. Bizde 3 değil, çünkü 3 arkadaşımızdan 2 tanesi geçen dönemde de milletvekilimizdi.
Evet.
Ama sadece Sayın Özçelik Haziran'da vardı, şimdi olmayacak ve kısa, ama diğer partilerdeki bir rakamlar bizde yok.
Şimdi yok, evet.
Bizde sadece bir milletvekili ve kendi aday olmama tercihini kullandığı için. Onun dışında vekillerimizin hepsini korumuş durumdayız. Evet. Diğer yandan Cumhuriyet Halk Partisi'nin tavrı ile ilgili net olarak şunu söyleyelim. Cumhuriyet Halk Partisi çok köklü bir gelenekten geliyor. Nasıl bir yerde görev yaptığımız ve bu meclis çatısının öneminin de farkındayız. Bir cumhurbaşkanı nasıl karşılanması gerekiyorsa Cumhurbaşkanı öyle karşılayacağız ve tarafsız bir Cumhurbaşkanı konuşması dinlemeyi bekliyoruz. Konuşmasını dinleyeceğiz ve konuşmasında anayasadaki ve kendi etmiş olduğu yemine, tarafsızlık ilkesine bağlı bir konuşma bekliyoruz kendisinden. O konuşmanın gereğine göre de makamına göre karşılayacağız. Konuşmanın içeriğine göre de uğurlayacağız. Cumhuriyet Halk Partisi nasıl bir mecliste görev yaptığının bilincinde davranacak. O anlamda farklı bir şey bizden kimse beklemesin.
Ona göre uğurlayacağız dediniz. Nasıl bir uğurlama olacak? Yani içeriğe, konuşmanın içeriğine göre bir protesto, ayağa kalkmamak, alkışlamamak, bu tür.
Bir Cumhurbaşkanı salona girdiği anda Cumhuriyet Halk Partisi olarak her Cumhurbaşkanına ve bu meclis kurulduğu günden itibaren gösterdiğimiz saygıyı göstererek ayakta karşılayacağız. Ama kişiler makamlarıyla karşılanırlar. Yaptıkları görevi nasıl yaptıklarına göre de uğurlanırlar. Biz Cumhurbaşkanı bugüne kadar anayasayı ve ettiği yemini defalarca ihlal ettiğine şahit olduk. Bugün benzer bir şeye şahit olursak da uğurlarken bir Cumhurbaşkanı hak ettiği saygıyla değil, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı konuşmanın içeriğine bağlı olarak olur ama bunu bir kabalık, bir protesto olarak değil de ama meclisten ayrılıyorken geçen yıl olduğu gibi ayağa kalkmama gibi bir hakkımızı da kullanabiliriz. Ama makamına duyduğumuz saygıyı, anayasaya bağlılığımızı kendisi salona girerken tavrımızı göstereceğiz.
Yani bugün çok gergin bir ortam, öyle masalara vurmak, kavga beklemiyoruz değil mi?
Ülke şu anda bir gerginlik istemiyor, hak etmiyor.
Evet, evet.
Zaten şu anda ben mesela yayın sırasında biraz önce aldığımız bu acı haberden dolayı gerginim.
Evet.
Bütün vatandaşlarımız 6 Haziran'da olmayan ama 7 Haziran'da ne hikmetse bir parmağın bastığı düğmeden sonra verdiğimiz 150'den fazla şehitten dolayı gerginler zaten. Evet. İnsanlar icraat bekliyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nden de diğer partilerden de. İnsanlar yeni bir seçim de istemiyorlardı. Şu anda Türkiye'de seçim havası niye yok?
Evet, niye yok? Ben de onu soracağım. Bütün konuklarıma da soracağım. Önce sizle başlayalım. Bir heyecan noksanlığı var. Evet, yaşadığımız olumsuzluklara da bağlamak mümkün bunu ama seçim hep bir heyecan demek değil midir?
Hey, seçimler heyecan getirir ve heyecanla karşılanır.
Evet.
Vatandaş bu heyecanı duydu ve 6 Haziran günü bir şey söyledi. Vatandaş bize dedi ki birlikte yönetin. Mesajı alıp buraya gelmemizi, bir daha da 4 yıl sonra huzura varmamızı bekliyordu vatandaş. Ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin yarattığı seçeneksizlik ortamı, yani hayır, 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 her seçeneğe hayır deyip Cumhuriyet Halk Partisi ile AKP iktidarı dışında bir seçeneği bırakmaması. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 30 günü aşan görüşmelerin sonunda CHP'nin masada bakanlık pazarlıklarını falan değil, vatandaşın taleplerini tutuyor olmasına rağmen CHP 4 yıllık yüksek profilli bir icraat hükümeti değil de kısa vadeli özel gündemli bir seçim hükümeti teklif etmesinin sonucunda bu meclis dönmüş vatandaşa ne demiş oldu AKP ve MHP'nin tavırları ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın zorlamalarıyla sen doğru karar vermedin, git bir daha düşün. Vatandaş böyle şeyi sevmiyor.
Vatandaş benim sana verdiğim görevi yap diye. Biz bütün anketler CHP'yi avantajlı bir parti olarak gösteriyor olmasına rağmen, seçimden en karlı tırnak içinde söylüyorum çıkacağı beklenen parti CHP olmasına rağmen biz önce CHP değil, önce Türkiye'nin çıkarları, önce Türkiye sonra partimiz dedik.
Peki 2 Kasım'da biz nasıl bir meclis tablosuyla karşılaşırız sizce?
Soruyu sorduğunuz kişi Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekili olunca tek başına Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını ümit etmesinden başka bir şey bekleyemeyiz.
Yani ümidiniz tabii o yönde ama bir de realite.
Hedefimiz, ümidimiz o yönde. Ama realite, biz şunu söylüyoruz. 6 Haziran günü akşamı ne yaptıysak 1 Kasım akşamı onu yapacağız. Milli iradeye, halkın söylediği söze saygılı davranacağız. 1 Kasım günü vatandaş ne derse başımız önünde. AKP gibi gidin bir daha düşünün demeyiz. MHP gibi ona kapalıyım buna kapalıyım demeyiz. En sonunda gideriz ve şunu söyleriz. Sizin verdiğiniz karar doğrudur, biz size saygılıyız. Birlikte yönet derlerse birlikte yönetiriz. Tek başına yönet derlerse en iyi de biz yönetiriz.
Özgür Özel, çok teşekkür ediyorum. İkinci yasama dönemi başlayacak ve tamamlanacak bugün. Size seçimlerde de başarılar diliyorum. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz.